Yunanistan'ın Pentapostagma gazetesi Türkiye'nin test işlemini başarılı şekilde gerçekleştirdiği GÖKSUR füzesiyle ilgili çarpıcı bir analiz yayımladı. Yunan medyası Türkiye'nin savunma alanında yerli ve milli imkanlarla gerçekleştirdiği atılımları her gün ve çok yakından takip etmeye devam ediyor. Yunan medyası Aselsan'ın öz kaynaklarıyla TÜBİTAK SAGE ile birlikte geliştirdiği GÖKSUR füzesini sayfalarına "Türkler Ege Güneydoğu Akdeniz'de deniz hakimiyetine doğru bir adım daha attı. Gelişmiş GÖKSUR deniz savunma sistemini başarıyla test ettiler" başlığıyla sayfalarına taşıdı. Haberde özetle şu ifadelere yer veriliyor. GÖKSUR gemisavar ve seyir füzeleri, silahlı ve silahsız insansız hava araçları, savaş uçakları ve helikopterler gibi tehditlere karşı üst düzey koruma sağlamak üzere tasarlandı. Türklerin son dönemde Süpersonik Tayfun ve Gökdoğan hava hava füzesi gibi yerli füze sistemlerini test ederek seri üretime geçirdikleri ve silahlı kuvvetlerine sundukları görülmektedir. Bunlardan anlaşılacağı üzere komşuların silahlı kuvvetlerinin operasyonel kabiliyetlerini kapsamlı bir şekilde yükseltmeye çalıştıkları, öncelikli hedeflerinin Türkiye'nin Ege ve Güneydoğu Akdeniz'deki egemenliğini mavi vatan ideolojisine hizmet temelinde sağlamak olduğu anlaşılmaktadır. Sonuç olarak GÖKSUR dikey fırlatma sisteminin ilk başarılı testinin Türkiye'nin deniz savunma kabiliyetleri açısından belirleyici bir ilerlemeyi ifade ettiğini söyleyebiliriz. Sistem aynı zamanda gemisavar ve seyir füzeleri, silahlı hava araçları, savaş uçakları ve helikopterlerden gelen tehditlere karşı deniz unsurlarının korunmasında da etkili olan Türkiye'nin çelik kubbe olarak adlandırılan çok katmanlı hava savunma sisteminin kritik bir unsurudur. Belirtilen hususlar sonucu olarak Ege ve Güneydoğu Akdeniz'de ülkemizle yaşanacak bir askeri çatışma durumunda Türk donanmasının karşılaşacağı yukarıda belirtilen tehditlere karşı savunma zırhı güçlendirilecektir ifadeleri yer aldı. Aselsan'ın yakın hava savunma füze sistemi GÖKSUR, Mavi Vatanı gemisavar ve seyir füzeleri, silahlı silahsız insansız hava araçları, savaş uçakları ve helikopterler gibi tehditlere karşı savunulacak. GÖKSUR yakın hava savunma füze sistemi 360 derece tehdit imha yeteneği, yeni nesil IIR arayıcı başlıklı güdümlü mermi, çoklu hedef önleme kabiliyetiyle öne çıkıyor. Müstakilen veya platforma entegre çalışabilen sistem, veri bağıyla ara safha güdüm ve yüksek tek atım önleme olasılığı gibi pek çok özelliği bünyesinde barındırıyor. GÖKSUR ürün ailesi kurgusunda geliştirilen modüler tasarım yaklaşımıyla farklı konfigürasyonlara sahip çözümler sunuyor.